ve o alana bir katkısı olacaktı. Hemen arkasından son derece hızlı bir şekilde başka bir alana geçti. Burada Tanrı'nın fiziksel yaratımının nasıl bir şey olduğu ona gösterildi. Gidebileceği binlerce gezegen olduğunu gördü. Fiziksel anlamda hepsi birbirinden çok farklıydı. Ancak eğitim açısından etki aynıydı. Dünya gezegenine karşı bir çekim hissetti ve gitmesi gereken yerin orası olduğunu düşündü. Bu görüntü bir anda sona erdi ve kendisini tekrar bedeninin yanında süzülürken buldu ve sordu, "Neden Aaron oldum?" Bu defa ona bedenini, fiziksel özelliklerini ve ailesini seçtiği bir an gösterildi. Bu görüntüde rehberleriyle buluşarak dünyadaki hayatını, kim olacağını planlamaya başladı. Kendisine farklı seçenekler gösterildi. Öfkeli ve mutsuz bir insanın bedeninde doğma seçeneği sunuldu. Ancak Aaron bunu reddetti. Diğer yandan nedenini bilmese de başka bir ruhun o bedeni ve hayatı seçeceğini biliyordu. Çünkü bu eşleşmeler beden ve ruha özel eşsiz kombinasyonlardı. Rehberiyle birlikte bedenini, anne babasını seçtikten sonra yaşayacağı kaza ve hastalıklar, evliliği, çocukları, kimlerle tanışacağı ve ne tür ilişkiler kuracağı gibi en küçük detaylara kadar.